Hepinizin bildiği gibi, herkesin bildiği gibi Türkiye ile Yunanistan arasında bazı sorunlar var. Sorunlar var. Biz bu sorunların barışçıl yol ve yöntemlerle çözülmesi için, diyalogla çözülmesi için gerçekten çok çaba gösteriyoruz. Çok çaba harcıyoruz ve çok sabırlı davranıyoruz. Hal böyleyken tüm iyi niyetli çabalarımıza rağmen maalesef komşumuz Yunanistan her seferinde bir takım provokatif eylemlerle, söylemlerle gerilimi her fırsatta artırmaya devam ediyorlar. Bunun önlenmesi için elimizden gelen gayreti biz gösteriyoruz. Sabırla. Bu Türkiye'yi her vesileyle bir karalama gayreti var. Her fırsatta, her olayı istismar etmek suretiyle, çarpıtmak suretiyle, yalanla, iftirayla efendim, üçüncü tarafları etkilemek için, oraya üçüncü taraflara Türkiye'yi şikayet etmek için ellerinden gelen gayreti gösterdiler, gösteriyorlar. Bu manada gerçekten iki yüzlü bir siyaset izlendiğini söylemek yanlış değil. İki yüzlü bir siyaset var. Bir taraftan diyalog diyoruz biz, diyalogda ısrar ediyoruz. Bunu anlar gibi görünüyorlar, buna cevap verecek gibi görünüyorlar. Fakat diğer taraftan da kendi başlarına kaldıklarında, üçüncü ülkelerle görüşmelerinde, konuşmalarında her seferinde yalan ve iftiraya dayalı olarak Türkiye'yi şikayet etmeyi bir alışkanlık haline getirdiler. Bunun için biz diyoruz ki ya bunların evinde ayna yok mu? Ya insanlar aynaya baksalar hakikaten gerçekleri görebilirler, gerçekleri görürler ve belki utanırlar. Belki utanırlar. Ya bu kadar aleni ikiyüzlülük olmaz, riyakarlık olmaz. İşte bizim Ege'de, Doğu Akdeniz'de hava kuvvetlerimizin normal planlı faaliyetleri var. Milli faaliyetlerimiz var. NATO faaliyetlerimiz var. Bunlarla alakalı uluslararası hukuk çerçevesinde, karşılıklı mutabakatlar çerçevesinde yaptığımız eğitim faaliyetleri var. Siz bu faaliyetleri dahi hem de Rus malı S-300'lerle efendim taciz ediyorsunuz. Buna kilit atıyorsunuz. Hasmane bir tutum bu, düşmanca bir tutum bu. Yani bunun ne müttefiklikle, ne komşulukla, ne bundan önceki yaptığı mutabakatlarla hiçbir alakası yok. Fakat maalesef bunları dahi yapıyorlar, bu düşmanca tavrı gösteriyorlar. Bunlar kabul edilemez. Yani bunlar büyük bir çelişki. Bunlar büyük bir riyakarlık, büyük bir ikiyüzlülük. Yani bunun görülmesi lazım. Bu konuda arkadaşlarımızla bizim yaptığımız çalışmalarda her seferinde biz muhataplarımıza bunu çeşitli platformlarda yazılı, sözlü ulaştırmaya çalışıyoruz. Bunları yaparken de bizimle alakalı, Türkiye ile alakalı bütün konularda biz bunların hepsini takip ediyoruz. Fakat hiçbirini de karşılıksız bırakmıyoruz, onu da söyleyelim. Yani hem arazide, alanda, sahada hem de masada efendim yapılması gereken ne varsa ülkemizin hak, hukuk ve menfaatlerini korumak ve kollamak için yapılması gereken hepsini bugüne kadar yaptık. Bundan sonra yapmaya devam edeceğiz. Biz barış diyoruz, biz efendim iyi komşuluk ilişkileri diyoruz, uluslararası hukuk diyoruz. Ve bu konularda işbirliği yapmak istiyoruz. Ege Denizi'nin bir barış denizi olmasını arzu ediyoruz.
Ve fakat maalesef buna karşılık bulamıyoruz. Hepinizin gördüğü, hepinizin bildiği gibi. Arkadaşlar bu konuda işte biraz önce söylediğim gibi riyakarlık, ikiyüzlülük her alanda var. Yani bunun çok çok misali var, çok çok örneği var. Bunlardan bir de Lavrion. Bu Lavrion'da FETÖ'yü, PKK'yı, YPG'yi, DAEŞ'i hepsini sakladılar, saklıyorlar. DHKPC'yi. Onlara ev sahipliği yapıyorlar. Onları bir anda dağıtım noktası gibi oluyor. Oradan çeşitli ülkelere onlara gitmelerini sağlıyorlar. Bütün bunlar olurken, bütün bunlar görülürken ve büyük bir gafletle, büyük bir riyakarlıkla, büyük bir ikiyüzlülükle böyle bir şey olmadığı iddia ediyorlar. Yani bunu gerçekten anlamak mümkün değil. Anlamak mümkün değil. Ya çok aleni. Yani o kadar ki Trakya'da bizim soydaşlarımız var. Orada kardeşlerimiz var. Bunların varlığını kabul etmiyorlar. Bunlar Müslüman. Peki bunlar Çin mi, Japon mu? Bunlar ismi Türk, adresleri Türk, mezarlıkları Türk, tarihleri Türk, tapuları Türk. Buradaki efendim akrabalar, hısımları burada. Hem Trakya'da, Batı Trakya'da hem de çeşitli coğrafyalarda maalesef oradaki kardeşlerimizin de hakkını, hukukunu gasp ettiler, gasp ediyorlar ve bunu da görmezlikten geliyorlar. Diğer taraftan efendim bir tarafta bizim Lozan Anlaşması var, Lozan Anlaşması var biliyorsunuz. Diğer taraftan efendim Paris Anlaşması var. Bu anlaşmalar temel metinler, bu metinlerin dahi efendim ortaya koyduğu düzenlemeleri dahi inkar ediyorlar, reddediyorlar. Siz şimdi orada adalar verilmiş, adalarla alakalı bir takım statüler var. Bunların silahsızlandırılması lazım. Silahlandırıyorlar. Efendim dünyadaki en garip şeylerden bir tanesi ne sizin karasularınız neyse hava sahanız odur. Hayır, bizim karasularımız 6 mil, efendim hava sahamız 10 mil diyorlar. Yani bunun anlaşılması mümkün değil. Bunu aklı başında olan hiç kimse kabul etmiyor. Ve fakat maalesef bunların hepsi sorunlar birer birer bekliyor. Biz de diyoruz ki madem bu sorunlar var o zaman bizim yapacağımız şey gelin konuşalım, görüşelim diyoruz. Bir tarafta Dışişleri Bakanlığımızın yaptığı çalışmalar var. İstişare görüşmeler, eski istikşafi görüşmeler. Bizim yaptığımız, yapmaya çalıştığımız güven ve güven artıcı önleme çerçevesinde görüşmeler var. Diğer taraftan da Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın NATO Genel Sekreteriyle beraber oluşturup herhangi bir kaza bela olmasın denizde, havada buna bir mekanizma kuralım diye tamamen iyi niyetle başlatılan bir çalışma var. Deconfliction dedikleri bir çalışma var. Hepsi durdu. Biz diyoruz ki yani ne zaman isterseniz buyurun bize gelin. Değilse biz size gelelim. Yani diyalog, diyalog, diyalog diyoruz. Fakat bunların hepsini bir tarafa bırakıyorlar. İşte Türkiye yayılmacı, Türkiye saldırgan anlamak mümkün değil. Gemiyi ateş eden kendileri, diyaloğa gelmeyen kendileri. Fakat bir de böyle işte ayna meselesi, evde ayna yok bunların. Bakamıyorlar, göremiyorlar, edemiyorlar. Ve bu konularla alakalı biz diyoruz ki vidanın hepsini bir tarafa bırakıp şu diyalog kapısını açalım. Barışçıl yol ve yöntemlerle sorunlarımızı görüşelim, konuşalım. Uluslararası hukuk çerçevesinde, adalet çerçevesinde bunları çözmeye çalışalım. Tarihten ders alın diyoruz. Tarihten ders alın. Tarihten ders alın, yeni maceralara girmeyin. Bazıları size bir şeyler söyleyebilir, kulağınıza bir şey söyleyebilirler. Fakat bunların geçerli olmadığını tarihte gördünüz. Aynı şeyi tekrarlatmayın. Ve bu konuda efendim akıllı olun diye efendim Görüşmelerimizi, konuşmalarımızı sürdürüyoruz. Ha burada memnuniyet verici bir noktayı da söylemek lazım. Evet, özellikle son zamanlarda bazı siyasiler, gerilim artıran belirli siyasiler var. Kendi şahsi hesapları için, kendi şahsi siyasi hesapları için, iç politika için bu kendi haklarının dahi efendim refahını, geleceğini efendim söyleyeyim tehlikeye atıyorlar. Fakat diğer taraftan da yine bazı siyasi, az da olsa bazı siyasiler, bazı akademisyenler, bazı diplomatlar, bazı emekli askerler ve akıl sahibi, aklı selim sahibi efendim Yunanlılar yani buradaki yanlışlığı görüyorlar ve bunu da yazılı ve sözlü olarak dile getirmeye başladılar. Ve biz bu manada, bu çerçevede gelişmelerin olmasını ve bir an önce barışçıl yol ve yöntemlerle, diyalogla sorunlarımızı çözmek için görüşmelere başlamamızın en uygun yol olacağını, en doğru yol olacağını efendim ifade ediyoruz. Fakat bu söylediklerimizin hiçbir şekilde zafiyet olarak algılanmamasını, diğer taraftan da hem kendimizin Ege'de, Doğu Akdeniz'de ve Kıbrıs'ta hem de Kıbrıslı kardeşlerimizin haklarını, menfaatlerini korumakta, kollamakta azimliyiz, kararlıyız ve buna da çok şükür muktediriz.
Teşekkür ederim.